Hem pratik hem de lezzetli bir tarif ister misiniz? Siz abone olurken ben tarife başlıyorum. İlk önce 2 orta boy soğan ince ince doğruyoruz. Siz isterseniz robottan da geçirebilirsiniz. Ardından 5-6 diş sarımsağı minik minik doğruyoruz. Bir karıştırma kabına 800 gram dana kıyma, soğan, sarımsak, tuz, kimyon, karabiber, pul biber ve zeytinyağı ilave edip köfte harcımızı yoğuruyoruz. Lavaşlarımızın köşe kısımlarını düz olacak şekilde kesiyoruz. Her lavaşın üzerine kıyma sürüp lavaşları üst üste koyuyoruz. Tüm lavaşlarımız bitince eşit boyda olacak şekilde kesiyoruz. Videoda gördüğünüz gibi yan yana dizdiğimiz lavaşları kürdan yardımıyla sabitleyip videodaki şekilde kesiyoruz. Kestiğimiz lavaş kebaplarını fırın tepsisine dizip önceden ısıtılmış 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Kızaran lavaşların üzerine salça sos sürüp tekrar 5 dakika kadar fırınlıyoruz. Ve lavaş kebaplarımız hazır. Afiyet olsun. Şeften Lezzetler kanalını beğenip takip etmeyi unutmayın.